Bugün tekrar da sizlerle birlikte Super Bear Adventure'da sizlerle yine birlikteyiz. Bugün sizlerle beraber The Moles Mines'ı bitireceğiz. İlk önce kıyafet değiştireceğiz ve kutu açacağız. Se- bu kutu açma serimiz devam edecek. İlk önce yeşil bir tane şapka geldi. Neyse biz şimdi yolumuza koyunalım. Baba konuşabilirsin.
Tamam.
Şimdi biz Kar Vadisi'ne gidiyoruz. Işınlanalım. Şimdi biz e, Moles Mines'ın girişine gideceğiz. Biz giderken girişin zamanlayıcı yokmuş gibi siz davranın öyle. Biz de böyle hızlıca gidiyoruz tak tak gibi. Buradan böyle atladım. Bizim amacımız dikkat şu an. Tek elmas yapmak değil. Bir gittik. Şimdi baba fark ediyor musun?
Ediyorum ben, seni dikkatle izliyorum.
Ee, ben kardan adamların tümünü yok etmek için biraz çabalamayacağım. Ee, şu an elmas yapmak için yolumuza koyuyoruz. Sakın kardan adamlara değme ve buradan bir tane takılma oldu. Özür dileriz izleyiciler. İlk önce şuradan bıraktım ve arkadaşlar ee, en sinirlendiğim kısım şu. Neden bu koyunuyor? Neyse. Şimdi biz yıldızımızı alıyoruz. Yıldız kutusu. Bizim şu an yıldız kutumuz geldi ve yona koyduk. Nerede bizim üçgen? Üçgenimiz kayboldu. İşte neden seviyenden başlatmamız gerekti. Baba bence yonda mı kalmıştı?
Evet.
Ama yonda kaldığını ben hiç görmedim. Ben bunları yok etmek için çabalamayacağım. Çünkü biz şu an kıyafet sandıkları açmak için zamanımız kaybolur diye düşünüyorum.
Evet. Çünkü oraya kardan adama çarp.
Evet. Biz şuradan bu üçgeni aldık. Ee, biz kaybetmeyeceğiz şu an. Yani kaybetmeyeceğiz kutuların hepsini. Ama ben tek yıldızı koydum. Şuradan yıldızı aldık ve elmas yapma yolumuza koyunduk.
Ah, bir takınım oldu. Ben o yapmaz parçasını koyacaktım. Ben ben yıldız yerine o parçayı biz koyacaktık. Neyse biz gidelim hemen. Zaman zamanım zaman kaybı diyorsan diyor musun baba?
Evet.
Zaman kaybı değil bu arada. Aa biz yirmi, aa biz üçüncüsünü, ay, dördüncüsünü yapacaktık. Yanlışlıkla kareye aldım. Bu arada beş tane parça kutu var o. O ilk kutuları anacağız. Ee, göbek sandrasının düşmesi biraz zaman kaybı yaptı. İşte biz gidiyoruz şu an. Bir dikit açındı.
Evet.
Şimdi biz gidiyoruz. Böyle yana koyunuyoruz ileriye gitmek için. Arkadaşlar bu videoyu biz e, bir zaman yapmıştık. Yani biz bu videoyu yaptıktan önce yani çözüm. Arkadaşlar biz e, yonak oynarken e, bir an videonun e, durduğunu gördüm. E, yani bizim yani biz e, bizim depolamamız büyük sanmıştım ama bir tane uyarı vermedi. İşte bir saçma sapan hatayla karşılaşmıştık ve yeni bir videoyla sizlerle yine birlikteyiz. İşte bu video yani. Hızlı gidersen iyi olur çünkü biz zaman kaybı yapmak istemiyoruz. Ben fark etmedim, iki dakika bile geçmiş. Oradan oradan atlayayım. Böyle atladım. Tamam, biz hangi yona gideceğiz bilmiyorum ama. Biz şuradan yona koyunduk. Şu arasayı öldüremedim. Neyse biz yonumuza koyunalım ve sen bir git. Şundan. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle fragmanı takip ettik. Fragman da öyle yapıyor işte, neden takip ettiğimizi bilmiyorsanız. Ve bizim bir şekli olmayan kutu. Bu arada bu kutunun işi ne biliyor musun baba?
Bilmiyorum.
Bunu tut, bunu bu mağaraya götürmek bizim işimiz şu an.
Hmm.
İşte biz başka bir yana koyunalım. Ve bizim sağ son sağ son yine. Aa bizim şey vardı. Neyse zaman kaybı olmadı. Ben bu an fark edemeyeceğim. Biz devam edeceğiz. Ve buradan yetiş lütfen. Yetişemedik.
Arkadaşlar ben şu an fikrimi değiştirmek hiç istemiyorum. Zaten öyle diyecektim. Ama demek istedim, demek istemedim. Kusura bakmayın. Sakın bakayım demeyin. Ve buradan yetiş. Arkadaşlar sonunda yetişebildik. Lütfen düşme. Düşersen kızarım. Arkadaşlar burada bir tane takılma oldu. Biz takılmayı çözeriz. Buradan da uçtuk. Umarım elmas gelir. Elmas kaç saniye bilmiyorum. Bir dakika falan diyorsun baba ama. Ama aslında bir dakika değil. Yani bu dakikamızdan daha fazla.
Ya öyle ben tahmin ettim zaten.
Evet ta- tahmin ettin sen, tahmin. Ben duvarı tutmak istemiyorum. Ama gerçekten tutmam lazım. Bunu hiç fark edemiyorum. Buradan böyle sakın atlayayım demeyeyim. Tam arkadaşlar şuranın önü bir uçuş yolu mu? Oo, çok iyi bir geçiş yaptık baba, değil mi?
Evet.
Yarasının kafasından atladık. Ee, biz ne yapacağımızı bilmiyoruz ama ben duvardan tutunayım. Duvardan tutunmuyor. Heh. Şimdi biz buradan gidiyoruz arkadaşlar. Buradan gitmek için hiçbir fikrim yok. Ve biz ve en sinirlendiğim bölüm bu. Yani rastgele bir şekilde düşüyorum lava. Biz buradan gidiyoruz. Ve Moon Mines'ı. Arkadaşlar biz şu an beceremedik. Yeni bir videoda yaparız şu an. Ben vazgeçtim. Şimdi bay bay arkadaşlar. Like atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Yeni bir videoda karşılaşırız. Bu arada e, biz Moon Minus Minus'ı yeni videoda devam ederiz ve e, ve ve ben şey yapacağım. Fikrimi değiştirdim. Diğer videoda biz altın yapacağız.
Sürpriz videolarımız gelecek.
Evet.